Geride bıraktığımız bir yıl, kocaman bir yıl acısıyla tatlısıyla geçti ve 2025 yılına hem ülke olarak hem millet olarak hem de siz değerli büyüklerimizle beraber daha güçlü bir şekilde inşallah gireceğiz. Allah sizlere sağlık, sıhhat versin. Allah sizlerin duasından bu milleti mahrum bırakmasın. Bize bıraktığınız, bizlerin de gelecek nesillere bırakacağı Türkiye, bugünkü Türkiye'den daha güzel bir ülke olacaktır. Burada hepinizin bu ülke için çok büyük emekleri, çok büyük katkıları var. Ve bu emek ve katkılarınızı hiçbir şekilde bu millet unutmaz. Size minnet ve şükran duygularını hiçbir şekilde unutmaz. Her birinizin de emrinde olduğumuzu da bilmenizi isteriz. 24 saat bir kardeşiniz, bir evladınız olarak her zaman yanı başınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Hepinize şimdiden iyi seneler diliyoruz. Sağlık diliyoruz, mutluluk diliyoruz. İyi ki varsınız.
Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna tap kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte.